Sen de kendine geri dön ve otur. Gerçekten bu millet için ne yaptığını düşün. Örneğin bu kadar ekonomik kriz varken, bu kadar fakirleşme varken, bu kadar Türk milletinin değerleri, madenleri, efendim fabrikaları satılmışken ülkücü hareket nerede? Ne hareket yapıyor? Hangi eylemi yapıyor? İşçinin hakları, emekçinin hakları ortadan kaldırılırken benim insanımın hakkı, hukuku yeniyor diye ayağa kalkıyor mu? Kendi içinde şu anda sürdürdüğü dava konusunda bile herhangi bir hareket yapamıyor. Hani nerede bunların düşünürleri, düşünen insanları? Nerede? Niçin bir itiraz yok hiçbir şeye? Kol kırılır, yen içinde kalır, değil mi? Hep böyle.